Evet. Aynen canım aynen. Dükkandayım ben de.
Ne sırıtıyorsun lan pişmiş kelle gibi?
Bir dakika canım. Ya kız arkadaşımla konuşuyorum şurada. Bir dakika ya. Ya işte elemanlar elemanlar.
Ulan bu da bir iki kızıyla konuştu mu don lastiği gibi gevşiyor ya.
Canım müşteri geldi. Ben seninle mesajlaşayım olur mu? Elemanlar bırakmıyor. Buyur abi.
Usta benim motorum çalışmıyor ya.
Bakayım.
Aküsü bitmiştir.
Yo yo dur ben bakarım. He. Akünün kablosu çıkmış. Çalışıyor. Güle güle.
Borcum ne kadar?
He yok. Borcun yok, gidebilirsin. Bir tuşa bastım ne olacak?
Ne yapıyorsun lan sen Mecnun? Bu dükkanın elektriği var, suyu var. Hadi demeye ne oluyor mu?
Tamam aşkım. Ne yapalım? Bu dükkanın elektriğini bu garibana mı yıkalım?
Helal olsun vallahi. Az kaldı senin gibi ustalardan. Hadi kolay gelsin ustam.
Selamünaleyküm ustam.
Aleykümselam abi buyur.
Ustam bu altından su kaçırıyor.
Bakayım abi ben.
Sen dur lan, su, o su değildir o. Yağ kaçırıyordu.
Abi bir yemek yiyek öyle devam edek olur mu? Gel sen de buyur.
Yemek mi ısmarlayacaksın usta?
Oğlum batıracak mı bizi? Biz bu adamı nasıl doyuracağız?
Bir şey olmaz hadi gel ya. Abi gel buyur otur diyeceğim de sen benden önce gelmişsin zaten.
Ah, ustam ne güzel bir yemekti ya. Nerede yaptırdınız bunu?
Gece dönercisinde kardeşim.
Gece dönersi mi? Hava aydınlık ama.
Sen biraz daha bir bekle. Yediğin proteine dönüşsün. Motor motor. Yağ damlatıyor.
Baba arabanın motoru ön tarafta. Bura bagaj kısmı.
Olsun olsun. Ta oradan buraya damlatıyor.
Harbi mi ya usta? O kadar sıkıntı mı?
Yok ya klima suyu bu. Bir şey yok. Normal.
Ha iyi ya. Borcumuz ne kadar?
500 bin lira versen yeter.
Yo yo hayır ya. İstemez bir şey. Devam et.
Harbi mi ya? Ustam ciddi misin?
Ya ne olacak? Bir life kaldırdık indirdik bu kadar istemez.
Kalmadı be. Böyle usta kaldı mı?
Doğru doğru. Kalmadı. Ben onun neslini tüketeceğim şimdi. Al elektrik su faturası, eleman maaşları geldi. Al bakayım şunu.
E nasıl ödeyeceğiz? Hesapta para yok ki.
Ulan hey deniyor. Ağzı açık ayran delisi gibi. Ona para istemez. Buna para istemez. Senin canın sağ olsun dersen olacağı bu.
Kızdan da ayrıldım zaten.
Selamünaleyküm ustam. Benim arka stop lambası yanmıyor da.
Sakın. Dur ben bakarım. Geliyorum.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Bu ustam bu. Nasıl oldu bu ya?
Sihirli eller.
Ne kadar eller?
Elektrikle suyu sana itelerler.
Aferin lan.
Ben direkt faturayı alayım o zaman.
Al bunu. Dükkan kirasına yine gel, olur mu?
İyiymiş emmi, yatırayım ben bunu. Ama gene sönmüş bu.
Dur bir bardak daha atayım.
Vallahi helal olsun, öpülür bu eller. Ustam yatırıp geliyor.
Selamünaleyküm usta. Benim balata zayıf diye geldim. Direksiyonu sökmüşsün kardeşim sen ya.
Ya kusura bakma, benim oğlan biraz sevdalıydı. Şimdi düzeldi.
Senin arıza neydi?
Ya ben balata arızasından geldim. Siz bir de tutmuş Opel arabaya BMW direksiyon takmışsınız.
Onu nasıl yapmışız ya? Hem ben o direksiyonu alayım. Arabadan pahalı.
Direksiyondan olduk. Balatan olacak peki?
Ya hemşerim, bugün bizim kota tamam. Ramazan'dan sonra gel.
Aynen. Seninle o zaman görüşecek abi.
Aynen.